Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Ee, ses kaydını aldım, dinledim ve bununla alakalı düzeltmeler yapmak için en güzel bir video hazırlayıp oradaki harflerin üzerine durarak göstermenin en güzel olacağını düşündüm. Burada da e, şöyle hani düzeltmemiz icap eden yerlerin altını kırmızı bir şekilde, kırmızı renkle çizdim. Şimdi oralara tek tek bakacağız. Allahu la ilahe illa huvel. Buraya kadar sıkıntı yok. Hayyü şeklinde söylemişsin. Burası daha hani hışırtılı bir ses çıkmayacak. Neticede üstünde nokta olan ha değil bu. Hayyül. Hayyü değil. Hayyül şeklinde söyleyeceğiz. Bu bir. İkincisi böyle devam ediyoruz. Güzel. La te'huzuhu sinetun ve la nevm lehu ma fis semavati ve ma fil ard şeklinde ard şeklinde söylemişsin. Ama burayı hem gerek okulda, sınıfta, gerekse de derslerde çok üzerine durduk. Bu harfimize la demiyoruz. La diyoruz. La harfi. Bunun gerekçelerini de uzun uzun açıklamıştık. Hani lat harfidir bu. Kalın yalnız. O çok önemli. Kalın bir lat harfi, dilimizin kenarını yan azı dişlerimizden bir tanesine sürterek çıkartacağız. Ve şöyle bir ses çıkacak. Fil er şeklinde bir ses çıkacak. Bir başkası menzellezi. Şu iki Z harfi. İki zel harfi. Bunlar peltek harftir. Peltek harf nasıl okunur? Dilimizin ucunu dişlerimizin arasından hafifçe çıkartarak söylenir bunlar. Şöyle men zellezi, zellezi, tam z değil, keskin bir z değil, z peltek. Sonra devam edecek olur. Yeşfe'i, i şeklinde, ü şeklinde ince okumuşuz değil. Yeşfe'u kalın olacak. Yeşfe'u. Boğazdan çıkan bir harftir. Ayın harfi. Boğazımızı biraz sıkarak söyleyeceğiz. Yapabildiğimiz kadar. Ve kalın olacak. Bu da önemli. Yeşfe'u. Bundan sonraki inde hü. Burada üstte nokta koydum hemen kenarına. Uzatma işaretimiz var. Met denir buna. dört elif miktarı, yani dört saniye kadar hemen hemen uzatmamız gerekir. İnde hü.
İlle bi izni şeklinde söyleyeceğiz. Buraya gelince ya'lemü şeklinde, ya'lemü şeklinde söylenmiş ama burada ortada Y ile L arasında bir ayn harfi var ve o belli olmuyor söylerken onu biraz daha belirgin edelim. Şöyle ya'lemü, ya'lemü, ya'lemü değil ya'lemü şeklinde ayın belli olacak şekilde söyleyelim inşallah. Yine geliyoruz. مَا بَيْنَ اَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَلَا يُحِيدُونَ بِشَيْءٍ مِنْ ilmihi olmaz. Buradaki harf ayın harfidir. Ayın harfine yukarıda da dikkat çekmiştik. Kalın bir harftir. O yüzden ilmihi, ilmihi değil, ilmihi şeklinde kalın okuyacağız. İlmihi şeklinde okuyacağız. Oraya da dikkat edeceğiz yine. Şöyle aşağı geldiğimizde vesi'e kürsiyyüs semavati. Kürsiyyüs semavati. Ama burada bir H var. Şöyle okunmuş. Kürsiyyüs semavati diye gelmiş bana kayıtta. Ama burada arada bir H harfi var. Hü. Ötreyle birlikte hü. Bu hü'yü mutlaka belli edelim. Kürsiyyü hüssemavati. Kürsiyyü hüssemavati vel ard demişiz gene. Burada vel ard olacak. Nasıl? Aynı şurada hemen yukarıda anlattığımız gibi kalın bir la sesi çıkacak. Yani duruş halinde şöyle oluyor. Vel er, yani bir arı vızıltısı gibi düşünelim. Kalın bir arı vızıltısı gibi. Er. Devam edelim. Ve la yehuzzuhu şeklinde, yani orayı tam anlayamadım bile hatta. E, buradaki harflere tek tek dikkat etmemiz lazım. Ve la ye ü. Y'den sonra ü sesi var. Ye ü dü hü. Ve la ye ü dü hü şeklinde buraya da dikkat edersek böylelikle yanlışlarımız tamamlanmış olur diyorum. Rabbime emanet ediyorum inşallah. Bunlara dikkat edelim. Tekrar daha e, ses kaydını gönderelim.